Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ise Minecraft'ta çoktan gelmeyen seri CTF. Devam ediyoruz CTF'ye arkadaşlar. Ve yanımda Umut var. Umut'cum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar şimdi ben server'a girdim. Kendim geliştim biraz böyle falan. Ok çıktı bayağı bir hatta.
Ben de bayağı bir ok çıktı.
Sonra şey oldu.
Bir dakika abi.
Diamond kılıç çıktı.
Tamam.
Diamond kılıcı videoyu tam böyle başlatayım derken lag'a geldi gitti.
Diamond kılıç gitti.
Aynen lag'a geldi gitti.
Laga geldi gitti.
O yüzden Diamond kılıcımız GG oldu.
Arkadaşlar ben bir kişiyle takım oldum. Onu takip ediyorum.
Bu arada
Ona diamond kılıç verdim. Her şeyi verdim ona.
benle Umut takım değiliz. Aynen.
İnşallah sesim gidip gelmiyordur.
Aynen sesimiz inşallah gidip gelmiyorsa da ben şu parlaklığı biraz arttırayım. Aynen.
Abem.
<clears throat> Şimdi burada oha lan bu skin ne?
Abem ne yapıyorsun abem? Ne yapıyorsun abem sana?
Abi kılıçlar lag'a geliyor.
Ne yapayım abi?
Hayda.
Hayda vay canına.
Gördünüz mü arkadaşlar nasıl lag'a geldi?
Abi laga geliyor abi ben de.
Hayda ne yapacağız lan biz?
Abi abi ne oldu ne oldu ne oldu?
Allah. Baya büyük bir sıkıntı.
Allah'ım.
Abicim al şunu, tamam mı? Tamam hadi devam.
Abi benim arkadaş nerede?
Devam et işte, tamam.
Arkadaşım gel.
Hayda abi. Bu şeyde bir lag var. Arkadaşlar ne yapalım, kılıçsız devam edeceğiz.
Şunu kır.
<clears throat>
Abi beni yanlış bırakmak istiyorum.
Hayda ne yapacağız? Lan çekil lan terbiyesiz herif, tuzak mı yapıyorsun?
Heh tamam. Ben de.
Al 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 al. Oha. Abi çok pis lag var ya. Bu serverda lag var.
Gel.
Yemeğim de lag'a geldi. Ben şöyle bir şeye tıklayınca lag'a mı geliyor? Okum lag'a geldi. Her şey lag'a geldi lan.
Bir tane gidiyor benim arkadaşım.
Umut her şey lag'a geliyor diyorum sana.
Nasıl abi? Böyle bir şey hiç olamaz.
Nasıl olamaz lan?
O benimkinde de ben CTF indirdim. Demir kılıç yapacaktım. Baktım demir kılıç yani skate. Demir kılıç her gün laga geliyordu. Ne demir kılıç yapsam laga geliyordu.
Abi ne yapacağız?
Abi taş kılıç olarak kalacaksın abi.
Ama taş kılıç da yapsam yere tıklayınca lag'a geliyor. Dalacağım lan, çekil.
Abi. Sıkıntı.
Gel la buraya terbiyesiz, sen kimin takım arkadaşını öldürsün terbiyesiz herif, uça işte. Terbiyesiz, havada vururum seni. Bu arada reis geliyor. Kaç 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 kaç.
Benim abi ben.
Kaç. Kaç kaç kaç. Ha sen misin?
He benim abi, seni öldürmem.
Tamam ben gidiyorum base'e.
Abi seni kovalıyor.
Aa oyun bitti.
Abi.
Oyun bitti. Yuhuu!
Arkadaşlar.
Bir şey de yapamadık ki.
Yani bir adam da öldüremedik.
Aha lan. Aha daim bak, kılıçlar daha yeni geldi bak. Her neyse biz bir el ayarlayıp geliyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bir part daha ayarladık. Umut inşallah takım oluruz diyorum.
Abi.
Bu arada böyle yeni bir güncelleme getirmişler. Ben hiç beğenmedim. Şöyle yerleri gösteriyor. Başlangıç yerlerini falan. Tamam. Umut sen hangi renksin bu arada? Mavi değil mi?
Oo, hayır red.
O diamond kılıç.
Red. Sen.
Ben mavi.
Hayır. Elime bak. Elime bak.
Ay ben maviydim.
Yok kırmızısın.
Kafa gitti lan, bir dakika tamam.
Kafa gitti. Minecraft'tan kafa gitti.
Hayda dur bir dakika, şunları atalım o zaman.
Hayda.
Şunu da atalım, şunu atalım. Kürek ne arar lan bu? Kürek ne arar lan pazarda?
Diamond kılıç. Göğüslü.
Hop onu ben alacaktım, Allah kahretsin.
Göğüslü.
Keşke lag olsaydı ikimiz de alsaydık.
Evet. I know.
Şöyle şunu bir giyelim.
Tamam.
Şöyle basılı tutunca da giyiliyor.
Oo.
Şunu da giyelim.
Birazdan yapıyorum ben.
Full da o bizde var.
Evet.
Sandıkları fazla araştırmayacağım. Bir tık ölünce şey yapacağım.
Çıplak gideceğiz.
Aynen çıplak çıplak da alacağım.
Abi. Dur bir dakika, ben o dakika cimri geliyor.
Şunları bir giyelim. Lan buna giy.
Abi.
Aynen.
Abi.
<coughs> Evet.
Abi bak, yok başka.
Söyle.
Abi.
Abi zırh çıkıyor ya.
Bir başka kişiye diamond kılıç vereceğim. Abi.
Zırh laga geliyor. Umut ne diamond kılıç veriyorsun lan?
Abi. Abi ne yapayım? Biz orada demirimiz.
Verme verme, sandığa koy. Bak ölünce var ya.
Tamam ben açtım sandığa koyuyorum.
Uçabiliriz ha, tamam.
Bak koydum.
Şu köşeye bak, şu köşe. Şu köşe çok iyi, şurası. Bak benim üstüm var ya, benim altımdaki sandık.
Laga geldi. Ay dalga gelmedi tam tam.
Hayda.
Üstündeki.
Abi her şey laga geliyor, ne oluyor lan?
Tam koydum.
Oha diamond kılıç. Aa, sen attın. Bir sürü de kafalık var.
Evet. Oo.
Şokları alırım.
Oo, full setiz kardeş.
Vallahi ben bilmiyorum kendimi.
<laughs>
Şunu ayarlayalım.
Çok komik.
Ya abicim şunu bir... Abi her şey laga geliyor ya.
Abi. Abi. Abi.
Umut ben oynayamayacağım sanki.
Abi bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Neresi bir şey olmaz lan. Yemeğim laga geldi, kılıcı. Şeyim laga geldi. Okum yayım Aha okum burada ama.
Yayın.
<coughs>
Benim okum da var, benim de var. Benim laga gelmiyor.
Zırhım laga geldi. Zırhım, göğüslüğüm, zincir.
Öldürüyorum.
Red sek. Abicim sakın böyle bir lag olma. Şunların hepsini bir çevir.
Aa, tahta koymuşlar. Abi.
Hı hı, söyle.
Bazı VIP'ler var. Bizi çok fena öldürüyorlar değil mi?
Envanterimi düzenliyorum. Oha!
Ben böyle bir şey görmedim.
Ne oluyor lan?
Bu ne? Bal kabağı turtası.
Arkadaşlar gördünüz mü adamları? Orada buradan yol var.
Adam turtası atar.
Şurada diamondlar var, görüyor musunuz? Bakın şurada demir kazma yapıp alabiliyoruz onları. Şurada da var. Daha doğrusu şurada da var, şurada da var, şurada da var, şurada da var. Her iki taraf, her dört tarafta da var.
Onlara bir mavi takımda diyor.
Bir sussana lan. Onları alıp kendimize gelişebiliyoruz.
Oo.
Kendimize gelişebiliyoruz.
Abi bak ben yol yapıyorum, benim yanımdan gel.
Ben bir ara yaptım. Diamond zırh yaptım lan. Kimsenin yapamadığı bu serverda. Abi şunu bir buraya al.
Diğer bölümde bir kişi öldü, bir kişiyi öldüremedim.
Abi bu lag olmazsa çok sevinirim. Genelde böyle şeylere güncelleme gelince lag oluyor.
Aa benim arkadaş.
Her şey siliniyor, sen bir git. Hayda burada bir reis var. Uç bakalım kardeş.
Aa, oyun bitecek.
Şöyle bir çık.
Keşke oyun bitmese.
Şöyle bir yemek yerim hatta.
Aa, oğlum niye düştü?
<clears throat>
Çaktırmadan arkadaşlar.
Gidiyorum.
Nüve bak.
Ne oluyor lan?
Önümden geçti. Abi bayrağımızı çalacak.
Umut ben gidiyorum onların bayraklarını çalmaya. Onlar hiç farkında bile değil.
Abi benim önümden gel.
Diye umuyorum.
Abi blok ver, blok blok.
Abi koş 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 koş. Kapatmışlar Allah'ın armutları. Takılmasaydım iyiydi. Şunları kır. Biz kolay kolay geçelim diye de kırılmıyor.
Sen daha iyi.
Abi öleceğim öleceğim. Umut ben bayraklarını aldım alacağım.
Abi sen al bayrağı.
Şunları bir kır lan.
Abi ben sen al.
Kırılmıyormuş.
Benim yanıma gel abi.
Hop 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 hop. Ha bu arada arkadaşlar bunların adı bayrak kapmacaymış. Ya bayram ne lan? Bayrak kapmaca.
Bayram.
Şöyle bayraklar var yani bu yünler bayrak olarak sayılıyor.
Abi sen bir şey anlamadım.
Şurada bu arada bir tane reis var.
Hop.
Bir tane reis.
Kaçma.
Aa 9 saniye sonra oyun bitti.
Aa.
Hoppa gördüğünüz gibi bayrakları da aldık. Kim kazandı? Kırmızı. Biz kazandık.
Hui.
Hoppa. Biz bir part daha ayırıp geliyor.
Mavi.
Mavi misin?
Hı hı, mavi.
Tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Videoyu Umut konuşunca başlattım ama sıkıntı yok. Şimdi bu reisler ne yapıyor?
Biz diyoruz.
Oha bu reis bize yol yapıyor. Hiç zırh mırh almadan, hiçbir şey almadan gittim.
Nereye gidiyorsun?
Şöyle şurada bir tane sandık vardı.
Ben hiç risk almayacağım. Demir kotla gidip aynen risk yok.
Çaktırmadan çaktırmadan böyle alttan ya da şuradan böyle kazıp gider miyiz lan?
Abi.
Abi öleceğim öleceğim öleceğim.
Abi sen nesin? Abi!
Ben kırmızıyım.
Nübler! Oğlum sizin nüblüğünüzü. Abi şimdi küfür etmek de istemiyorum. Gidiyorlar abi aşağıda su var, görmüyorlar. Ne kadar şeysiniz ya.
<clears throat> Şimdi şunlar bize mi? Oha.
Allah abi takıldım. Lag oldu bir şey.
Ama sen en üstteki sen misin? Demir zırhlı.
Hayır en üstteki ben değilim.
Abi bu reis beni yokluyor. Ben gittim ya, ben öldüm. Çünkü <coughs> bunun oku var.
Abi ne yapıyorsun?
Kafayı tuttu bana bu. Aa gitti lan. Yalnız bu reisler geldi. Oha!
Allah!
Oha!
2 dakika sussana lan. Oha.
Ne oldu abi?
Şöyle bir görüntü alacağım, dur.
Abi ne oldu?
Allah belanı, oyundan çıktım. Görüntü almaya çalışırken oyundan çıktım. Dur bir dakika, görüntü almam lazım, bunu başlığa koyacağım, dur.
Abi çekil. Çekil. Abi.
Hadi al bakalım. Allah kahretsin. Lan Google'ye niye girdin? Abi benim buradan görüntü almam lazım lan, ne yapacağız? Arkadaşlar.
Hadi ben işte.
Şöyle bir yapalım. Aldın mı lan görüntüyü?
İnşallah.
Umarım almıştır. Bir bakalım. <clears throat> Aynen almış. Tamam, bunu kapak fotoğrafına koyacağım. Arkadaşlar bu ne lan? Hayda. Umut gördün mü? Bu su şelalesini. Hayda.
Allah!
La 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 nedir?
Bayraklara gidecektim, öldüm.
Umut sakın bizim bayraklarını ne alıyorsun lan? Terbiyesiz herif, uçarsın öyle.
Ben alacağım. Alacağım bayraklarınızı, acımam.
Gel kolaysa al, terbiyesiz.
Acımam Allah acımam.
Umarım videoda ses kayması olmamışsa. Kimse yok değil mi lan burada?
Yok abi.
Her şeyi aldın sen de, terbiyesiz.
<laughs> İnşallah bayrakların yanına giderim.
Şöyle ben şuraları şöyle bir kapatacağım.
Bakalım. Abi seni hiç fark etmeden gidiyorum bayrakları almaya.
Hadi git bakalım.
Ha, arkadaş bizim bayrakları almaya. Selam. Allah uç ya.
Reis.
Allah.
Reis o benim, ben gerizekalı herif.
<laughs>
Terbiyesize bak ya. Salak mısın nesin ya?
Ya abi salak değilim. Bir dakika.
Sağ demiyorum, terbiyesiz.
Ha, tamam. Bir tane gitti benim yanımda öldürme çalıştı. Gitti öldü. Düştü.
Ha. <clears throat>
Allah. Gelme. Öldü bu sefer öldü. Ha, onu da öldürdüm.
Ölürsün tabi. Ben şurayı bir kapatacağım. Kolay kolay gelemesinler.
Okey.
Hatta şurayı kapatabilir miyim? Hayır. Buraya blok kondurmak yasak. Sadece şuraya falan.
Blok koymak.
Selam kardeş. Nereye kardeş?
Yok bekle unut.
Benim ben. Terbiyesiz herif. Zırh mı atacaksın?
Abi bir arkadaş bana birinci herhalde zırh atmıştı.
Şurayı da kapatalım. <clears throat>
Ben dedim almayacağım. Abi orada buradan gidelim.
Lan Allah'ın armutu nereye gidiyor bu?
Değil.
İşte öyle sıçrarsın.
Abi ben yapacağım ama ben.
Terbiyesiz herif. Şamaz çıka çıka bu geri geri gelir.
Ben yapacağım.
Böyle kapatır.
Ben yapacağım.
<laughs> Allah'ın numu seni. Geri zekalı herif. Bu arada yemeğim yok. Yemeğim bitti.
Onun bu gelsene.
Arkadaşlar dalıyoruz. Eyvallah kardeş yol için. Şöyle bir yol çekelim buraya da.
Abi bu ne, tam geldi.
<clears throat> Ama sizin buraya gelmeniz bayağı bir zor olacak ha. Burada sizi görürlerse uçabilirsiniz yani.
Ben biz uçmuyoruz.
Oha, burada bir reis var, onu uçurabilir miyim? Umut o sen misin lan?
Hı hı.
Allah. Aa, yok o sen değil misin?
Hangisi?
Başka birisi. Dur.
Hadi bayrak kapıyoruz. Abi bayrağınızı kapıyoruz.
Ezan okudu lan. Ezan okudu. Abi reisler geldi.
Abi bayrağımızı kaptık.
Lan yürü git, ne kaptın lan terbiyesiz herif.
Kaptık bak. Bak. Bak.
Hayda biz şey olmaz mı çocuk lan?
Abi gel gel ben de gel.
Umut sen yanlış bölüme girmişsin herhalde.
Yo.
<laughs> Evet.
Nasıl?
Aynen yanlış bölüme girmişsin bak.
Hayır. Bak kar. Kar.
Hayda. Şimdi <clears throat>
Abi aynı bölümdeyiz aynı. Aynı bölümdeyiz.
Umut sen bizim bayrağı almadın.
Tamam abi gel gel. Gel istersen bakalım. Bak seni geliyorum. Abi.
Ha biz takımdık değil mi?
Yok abi. Abi.
Oğlum biz takım değil miydik? Aya boş ver.
Kafa gitti.
Yeminim kafa paramparça oldu, dur boş ver.
Kafa gitti.
Ben de biz takımdık lan dur.
Oo.
Arkadaşlar bu arada hastayım. O yüzden kafam gitmiş olabilir.
Vallahi.
<clears throat>
Abi. Abi bak ben sizin bayrağınızı kapıyorum şimdi.
White. Umut biz takımdık. Ha bu bizden değil mi?
Abi takım değildik. Kafa gitti.
Oğlum biz maviymişiz.
O sizin şeylerinizi boşaltıyorum.
Tam bu bizden.
Bir sandığı boşalt.
Bu bizden. Tamam.
Bir sandığı boşalttım.
Ama sen hangi renksin bu arada?
Blue.
Blue.
Aa,
Hadi reis çık şuradan.
sizin chest'inizi boşalttım.
Lanet olası.
Şimdi
Umut ben de sizin base'e girdim. Muhtemelen belki sizsiniz.
Allah gelme.
Eğer oyun biterse siz bittiniz. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle hepsini alalım. Turuncu. Bayrak kapmaca.
Uf,
Oha fullendi. Vay canına fulleniyormuş.
uf, fullenme.
Aha. Aa bu şey. Aa, hadi gel hadi vur.
Bayrak kapıyı şöyle koyayım da anlasınlar.
Hadi vur hadi terbiyesiz herif terbiyesiz herif terbiyesiz herif. Oha öleceğim.
Şöyle bayrağı koyayım da anlasınlar.
Reis oklar mısın kardeşim? Aynen okla, aferin.
O sizin bayrağınızı kapar.
Şöyle yemeklerini de alırım. Oha lan. Abi her şey lag'a geliyor. Bu ne biçim oyun lan? Herobrine reis. Yemek yok mu lan burada? Hayda. Aha telefon çaldı lan. Biz videoyu durduralım arkadaşlar. Telefon çaldı. Çatışmaya gel çatışmaya. Hop. Havada vururum terbiyesiz herifler. Kaç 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 kaç. Bu arada arkadaşlar gelişte öldüm. Bayağı bir canım azdı. Gelişte öldüm yani maalesef. Abi bu ne biçim şey lan. Tamam da her şey anladım da bunu nasıl becerdiniz yani? 2-3 kovası mı koydunuz, ne yaptınız? Her neyse. Şunlar bizden. Onun kolu yok, bir şey yok. Ne biçim karakter lan bu? Oğlum bak oradan her o kadar hareket yapma. Terbiyesiz herif gel buraya. Sanki biz de izin vereceğiz bayrak kapmaya, terbiyesiz. Sanki terbiyesize bak. <clears throat> Devam edelim şöyle bir. Umarım odada baskın yemeyiz. Yine. Oha.
Ne yapacağız reis? Blok koyamıyorsun. Hadi hadi geç. Allah kahretsin seni. Allah seni kahretsin. Hadi. Lan terbiyesiz. Kaç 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 kaç. Şunu. Şöyle şuradan gidelim. Noob mu? Kevin Noob. Noob Kevin. Şöyle bir atlayalım. Bu sefer bayraklarımı almam lazım. Gelişte bu sefer ölmemem lazım. Bu sefer ölmemem lazım. Bu sefer ölmemem lazım. Hayır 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 hayır. Vurmayın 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 vurmayın. İşte bu. Videoyu bir durdurayım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Videoyu durdurdum çünkü Umut falan geldi. Her neyse. Şimdi ben bunların bayraklarını gördüğünüz gibi bayağı bir aldım. Beni görmezlerse umuyorum da burayı. Ya ben sizdenim ya sizden. Sizden ona bak mavi mavi.
Ben oyuna giremedim. Ben oyuna giremedim.
Reis siz onu halledin.
Ben oyuna giremedim.
Şunu halledin lan şunu şunu. Tamam aferin size.
Sen neredesin?
Abi. Geldiler. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar çok pıslak gelmiş bu serverlere.
Abi sen neredesin?
Ben bayrakları aldım. Gelmeye çalışıyorum Umut.
Abi neredesin lan tam tam? Abi. <laughs> Tipe bak.
Neredesin lan?
Abi ben seni göremiyorum. Ben oyuna giremedim.
Ha şimdi ben ne yapıyorum?
Zıplıyorsun.
Şimdi ne yapıyorum?
Eğiliyorsun, kalkıyorsun. Eğilip kalkıyorsun.
Aferin. O zaman o sensin. Gel bakalım reis.
Abi yılbaşı gibi gözüküyor.
Al bak sana bayrak. Huhu! Huhu! Tek amaç bunu base'e getirmek.
Abi.
Base'e getirirsek oyun bitti.
Bu ne?
Abicim uzatmayalım bu videoyu.
Tipine bak. Tipe bak. Abi senin tipin değişmiş.
Umut 2 dakika sus. Çok pis bir operasyon yapıyorum. Ya çok pis derken bir tane reis'i.
Operasyon. Abi eğil eğil. Allah seni görecekler.
Ayda kaç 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 kaç.
Abi seni öldüler. Öldü, öldün, öldün, öldün. Şuraya... Aa, öldün, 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 öldün.
Allah seni kahretsin. Lan yürü gidin.
Öldün, öldün, öldün.
Terbiyesiz herifler.
Oo, ölmedin. Vay şansa bak.
Abi gelirse öleceğim. Öldüm Umut. Abi hadi. Oha, çok pis kurtuldum.
Kaç abi, kaç, kaç, kaç.
Çok pis kurtuldum.
Abi kaç, kaç.
Abi çık.
Abi kafada blok var.
Abi kaç. Allah kahretsin. Abi. Lan.
Aşağıda.
Şunu kır.
Aşağıda bloklar var.
Allah seni kahretsin.
Aa, bayrak gitti.
Yürü git buradan terbiyesiz herif. Allah seni kahretsin, yeter artık. Lanet olası pislik.
Ninja B oyunun tamamıyla çıktı.
Oha.
Oğlum.
Lan oğlum var ya iki kere de noob gibi ölüyorum. Zaten hastayım bak. Deli olacağım. Lan oğlum biz bayrakları almışız.
Abi videoyu bitirelim mi?
Çok pis kasıyor, dur. İşte bu, biz kazandık. Oh be, bu kadar. İşte busunuz lan terbiyesiz herifler. Kimsiniz lan siz?
Terbiyesiz niye dedin?
Çünkü terbiyesizler.
Hı hı.
Her neyse, oha. Oha oha, kasma kasma. Her neyse arkadaşlar.
Abi sen neredesin?
Oha lan, videoyu kapatalım.
İş yerin neresi?
Bir dakika sus lan, 2 dakika. Videoyu bile durduramıyorum lan.
Allah.
Oha. Siyah ekran geldi. Çık şöyle. Her neyse. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Umut'un da kanalını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kesinlikle ama kesinlikle oraya abone olmayı unutmayın.
Bitirdim.
Umut'un kanalının linkini verince bir değişiklik oluyor. Diyor ki bu kanal böyle bir kanal mevcut değil. Yani kanalı kurduğumdan dolayı öyle diyor. Yani normalde bir 2-3 gün sonra herhalde bu düzelecektir.
Aa.
Ben Umut'un bir tane videosundan vereceğim. Videosunun linkini vereceğim. Oradan abone olun Umut'un kanalına.
Oraya basıp benim kanalıma ulaşabilirsiniz.
Aynen, bildirimleri de açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.